Memati, arabayı getir. Ruslarla görüşeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü misafirimiz iki bin on iki model iki yüz altmış bin kilometreye dayanmış ilk sahibinden S üç yüz elli. Bildiğimiz bütün ağır abilerin arabası. Dünyada yeri yurdu belli. Saygı gören bir araç. Aracımızda bir siyasetçinin aracı. Plakalarımızı yine mahremiyete saygı diyerek kapattık. Çok özel bir araç. Modeli yaşı biraz eskidi ama aracı böyle bir süredir kullanıyorum ve böyle artık biraz biraz sahiplendim. Sahiplenince benim için daha da değeri bindi. Aracımızı anlatmaya başlayalım. Şimdi araç yandan da şöyle baktığınızda beş nokta on bir metre boyunda. Bu araç long şase değil, short şase. Yine de beş metrenin üzerinde bir uzunluğa sahip. Aracın motoru üç litre V altı silindir dizilimine sahip. iki yüz elli sekiz beygir gücünde ve altı yüz yirmi Newton metre torka sahip. Gücünden ziyade tork değeri beni biraz etkiledi. Çünkü altı yüz küsür Newton metre tork dediğinizde şu anda dört yüz dört yüz elli beygir gücünde bir elektrikli aracın torkuna denk geliyor aşağı yukarı. Bir dört yüz beygirlik araç kadar gitmiyor tabii ki. Ağır bir araç. Ancak yine de gaza bastığınızda sizi güzel bir şekilde götürüyor ve yüksek hızlara çıktığınızda tabii ki bu hızı size çok fazla hissettirmiyor. Aracın sıfır yüz kilometre hızlanması altı nokta sekiz saniye sürüyor. Son hızı da iki yüz elli kilometre saat ile sınırlandırılmış durumda. Böyle bir araçta tabii ki adetlerimizi biraz bozacağız. Kendimize göre değil, araca göre bir kurgu düşüneceğiz. Dolayısıyla bagaj hacminden değil, arka koltuklarından başlıyoruz. Anahtarımız sustalı tip, yani yarı sustalı diyebiliriz artık bunları. Şimdi araç short şase. Araçta arkada elektrikli koltuk bulunmuyor. Ön koltukların ayırını da arkadan yapamıyorsunuz. Ancak her iki tarafta da her arka iki camı da açmak için cam açma düğmeleri bulunuyor ve arkadaki perdeyi açıp kapatabiliyorsunuz. Yanlarda da perde bulunmuyor. Bu cam filmi olayları artık yeterince geliştiği için belki de son noktalara vardı. Perde ben pek fazla aramıyorum artık bu tarz araçlarda. Güzel bir cam film yaptığınızda zaten gerekli görevi görüyor. Hatta perde içeridekinin dışarıyı görmesini engelliyor. Yani dışarıdakinin içeridekini görmesinden ziyade içerideki oturan yolcuları biraz rahatsız ediyor. Araca binmeden önce genel içini gösterelim. Araçta arkada klima menfezleri var. Deri kaplı kol dayamamız var.
Bakın burada da yine bir havalandırma var ekstra konfor için. Öndeki koltuk benim boyum bir seksen altı, bana göre ayarlı. Belki sırtlarını bir miktar daha dikleştirebilirim. Böyle çok aşırı kurcalamak istemedim. Sahibinin ayarları hani tam hafızalı koltuk ama yine de biraz çekindim açıkçası. Diz mesafesi olarak baktığımızda bakın şuradaki girintilere göre düşünürsek altı parmak gibi bir boşluk var. Yani ancak ben bu koltuğu çok aşağı indirdim. Bakın dizim nerede? Neredeyse omuz hizasına gelmiş durumda. Bunu böyle yerden birazcık daha kaldırsanız bu çok rahat on santimlere çıkar. Yani yeterli mi? Tabii ki yeterli. Ancak ve ancak S-Class'tan tabii ki daha fazlasını bekliyorsunuz. Bu arada burada güzel ekranlarımız var. Cep telefonları ve tabletler çok geliştiği için ihtiyaç olur mu bilmiyorum ama var mı var. Gelin bir de öbür tarafa geçelim. Bu arada kapı içlerinden bahsedelim. Küçük bir küllüğümüz var. Tabii ki dumanlı cihazlara, içeceklere karşıyız. Küçük bir kapı, göz, kapı gözümüz var. Buraya yarım litrelik su şişesi maalesef sığmaz. O yıllarda demek ki buna çok fazla dikkat edilmiyormuş. Kapılarımız tabii ki vakumlu. Bu tarafa geçtiğimizde araç sahibinin asıl oturacağı yer burası. Şurada parmak olarak sayamayacağım. Bir buçuk karıştan daha fazla bir alan mevcut. Tabii ki ayak ayak üstüne atabilirsiniz. Kodiaq'tan, Superb'den çok daha fazla bir alan var. Koltuğu öne aldığınızda şoförlü kullanımda şöyle iki kişiyseniz ya da tek kişiyseniz bunu bu şekilde yapıp long şaseye hiçbir ihtiyaç duymadan kullanabiliyorsunuz. Eğer amacınız şoförlü kullanmaksa. Ki aslında şöyle de bir şey var. Şoförsüz kullanacağınız zaman da arabanın arkasının çok aşırı geniş olmasına, uzun olmasına gerek yok. Burada bir aslında bir tezatlık oluşuyor. Öyle düşündüğümüzde aracın hani model yılını da düşündüğümüzde bu yaşlarda böyle bir araç alacak olsak demek ki ben kendi adıma söylüyorum. İlla hani böyle bir long şase alalım heveslisi, meraklısı olmaya da gerek yokmuş. Önemli olan biraz da aracın temizliği ve bakımlı olması. Bir de renk seçenekleri. Bu aracın içi daha böyle bej renk, taba renk olanlar da var. Onlar tabii biraz daha ferah, biraz daha şık durabiliyor. Ancak bu araç da dediğim gibi bir süredir bende ve verdiği hissiyat böyle Amerikalıların dediği bir hani şey var, terim var. All black mı diyorlar, hani tamamen siyah. Bu araç da şu an dışı siyah, içi siyah ve all black dedikleri zaman böyle o onlar için böyle daha değerli, hani böyle karizmatik anlamına geliyor. Şu an bu arabada da ben böyle bir mafyatik bir hava içerisine girdim açıkçası. Arkada bahsetmediğimiz şöyle kol dayamamız var. İç açılıyor ve derin bir göz var. Hani öyle kalem koyayım, bozuk para koyayım değil. Buraya yarım litre su şişesi iki tane, üç tane bilmiyorum. İki tanesi çok rahat sığar. Ön tarafta yine güncel büyüklükteki cep telefonlarını koyacak iPhone on üç Pro Max'ler, on dört Pro Max'ler gibi telefonları sığdırabilirsiniz. Arka tarafta perde elektrikli, kafalıklar yine elektrikli. Bu kasa bu yılların Mercedes E serilerinde de yanılmıyorsam arkada elektrikli kafalıklar var. Şöyle arka tarafa kafamı çevirdiğimde bakın burada yine bu yılların Mercedeslerine özgü park sensörünün göstergesini görebilirsiniz. Şöyle kafamızı kaldırdığımızda şimdi güncel mesela yedi serisi çıkacak. Orada böyle tavanda boydan boya bir ekran geliyor ama bu yıllarda da demek ki teknoloji ve mühendislik <laughs> buna müsaade ediyormuş. Bakın burada makyaj aynaları var. L E D değil ışıklar sarı yine o yıllara bir gönderme yapıyor. Burada bir ceket askımız var. Böyle hep açılıp kapanabilen şeyler. Gri tuşa basıyormuşuz. Okuma lambası ve bir kere bastığımızda tüm ışıkları yakıyor. Bir kere bastığımızda okuma lambası kalıyor. Bir daha basınca tamamen kapanıyor. Şuraya baktığımızda belki long şaselerde ya da daha donanımlarında arka klima ayar tuşu gibi bir şeyler olabilir. Burada bir göz var. Burada on iki volt çıkışımız ve çakmaklığımız var. Küçük bir aparat takıp telefonunuzu burada şarj edebilirsiniz. Hava menfezleri var. Bunlar da ne anlama geliyor? Onu da ön koltuğa geçince belirteceğim. Şoför mahalline geçmeden önce bagajımıza da bir bakalım. Bagajımız beş yüz on litre. Bir kere şöyle ellediğinizde daha kalın, daha tüylü bir malzeme burada karşılıyor sizi. Range Rover'ın Vogue modelini incelemiştim. Onda mesela böyle çok kalın, güzel, halı gibi bir malzeme vardı. İki tane fileli gözümüz var. Burada beyaz bir şey olmuş, çekince buraya poşet askıları geliyor. Bagaj altına da baktığımızda küçük eşya gözleri, lastik tamir kiti ve ilk yardım çantası bizi karşılıyor. Ekstradan çok fazla eşya koyabileceğiniz bir yer yok. Hem iyi hem kötü. İyi olması işte nedir? Bagaj hacmini tek parça halinde kullanabiliyorsunuz. Büyük boy bavullarınızı bagaja sığdırabilirsiniz belki iki tanesini. Kötü tarafı da nedir tabii? Öyle çok ıvır zıvırınız varsa arabada bagaj tek parça olduğu için onları çok fazla saklayamazsınız. Belki bir kutunun içine koyarsınız. Üzülerek söyleyeceğim bir donanım eksikliği var. Günümüz şartlarında bir donanım eksikliği. Şimdi bu araç tam on yaşında, öyle düşünün ve araç kasa olarak iki bin altı iki bin yedi gibi çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Çıktığı yıla göre düşünürsek on beş yıl öncenin bir modeli bu. Maalesef elektrikli bagajımız yok. Ama ilginç olan bir şey var ki vakumlu bir bagaj sistemi var. Aynı kapılardaki gibi bagaj tam kapanmazsa vakumlu olarak kapatabiliyorsunuz. Ön tarafa geçelim artık. Ön taraf bayağı bir janjanlı arka tarafa göre. Ön tarafta tüm özellikler mevcut. Kapı içine bakarsak şuraya bakıyorum, yine yarım litrelik bir su şişesi biraz zor sığar gibi. Hani belki biraz eğip bükerseniz girebilir. Yalan olmasın.
Tuşlara baktığımızda bagaj açma tuşumuz, arka cam kilit, dört cam otomatik, aynalar elektrikli. Yukarı çıktığımızda kapı kilitleri, üç hafızalı koltuk ayarı. Şurada bakın R yazıyor. R yani right demek. Bastığınızda sağdaki koltuğun ayarlarını yapabiliyorsunuz. Tamamen elektrikli bir koltuk sistemi var. Kafalık dahi elektrikli. Koltuk ısıtma var ve arkadaki hava menfezlerinin sebebi olan burada bir de koltuk havalandırmamız var. Koltuk havalandırmasını denedim. Üşütmüyor. Daha önce Mustang'de bunu test etmiştim. Mustang'de biraz daha böyle bir hava üflüyordu sanki. Bu daha ziyade hani koltuğun sizi terletmesini engelliyor gibi. Eğer bilerek yapılmışsa mantıklı geldi bana. Hani hasta etmez en azından. Hafif böyle terlediniz, sıcakladınız, bindiniz, zaman bir koltuğu soğutun dediğinizde en azından hasta etmez sizi. İçeriye tamamen geçmeden önce kapı içinde değişik bir özellik var. Diğer araçlarda pek rastlamadığımız. Şurada bir kolçağımız var ve içinde bunun eşya gözü var. Şuraya bozuk paralar sığar. Şurası biraz daha derin. Bir tane, üç tane araba anahtarı sığabilir. Şurada da hani kalemlik gibi düşünüyorum. Kalemlerinizi koyabilirsiniz ya da böyle yine ince uzun bir şeyler ya da belki birkaç peçete vesaire sıkıştırabilirsiniz. Genel olarak baktığınızda E serisinden bir kere kesinlikle farklı. Özellikle o yılların E serisine göre düşününce kesinlikle farklı. Güzel, belirgin, net bir ekranı var. Böyle beklediğim, artık elimin alıştığı bir özellik. Araç çalıştırma düğmesi yok. Çeviriyorsunuz, takıp çeviriyorsunuz. Şimdi burada beni iyi hissettiren ne var mesela? Şu direksiyon derisi, kaplaması, dikişleri gerçekten çok güzel. Ön konsolda dikişler şuradan iki parça haline bölünüyor. Çok güzel, hoşuma gitti. Burada güzel bir analog saatimiz var. Şu gümüş kaplamalar çok güzel, kaliteli bir tonda. Şu dizilim S serisine daha önceden baktıysanız tanıdık olduğunuz, aşina olduğunuz bir dizilim. Bunun yeni kasasında da, bir sonraki kasasında da yine benzer bir dizilim var. Koltuk kafalık başları, arka taraf, arka perde, şanzıman, sport, ekonomik, normal mod ya da manuele buradan alıyorsunuz. Şuradan C D ya da radyoya geçiyor. Geri tuşumuz, dörtlü. Koltuk masajı sanırım var. Aynen, koltuk masajımız var. Radyo, teyp, ses tuşu. Ekranı kapatabiliyorsunuz. Şurada da telefon ve navigasyon. Şimdi araç iki yüz altmış bin kilometreye dayanmış durumda. iki yüz elli sekiz bin dokuz yüz kilometrede şu an. Hani neresi eskimiş derseniz şöyle bakın, küçük kapaklar var. C D ve S D kart girişi, hiçbir problem yok. Şurada yine böyle bardaklık, şişelik ya da eşya gözümüz var. Geniş, derin bir eşya gözü. Hiçbir problem yok. Ön tarafı açıyoruz. Güzel. Kapatıyorum. Gayet güzel. Torpido gözümüz Evet, şurada bir amortisör bekledim açıkçası. Niye bu kadar sert açıldı anlayamadım. Orijinalde de böyle mi yoksa sonradan bir problem mi olmuş? Bilemiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazabilir. Şurada eskileri anımsatan nostaljik diyeceğim artık telefon tuş takımı var. Ve kol dayamanın altında da bayağı derin ayakkabı kutusundan hallice bir alan var. İçinde aydınlatma var aynı zamanda. Gözlük tutucumuz var. Bakın şunların üzerine kumaş kaplamışlar. Daha önce hiçbir arabada görmedim. Genelde öyle plastik olur. Şurada garaj kumandanızı, buraları kayıt edebilirsiniz. Tabii ki şurada Mercedes logosunu görmek keyif veriyor. Şimdi güncel Mercedeslerin belki de tamamını da kaldırdılar. Geri şöyle direksiyon ön tarafa geldiğimizde vites koldan. Bu yıllarda artık Mercedes direksiyondan kollu vitese geçti. Burada kulakçıklarımız var. Güzel çalışıyor şanzımanımız. Çok hızlı değil. Artık yavaş hissettiriyor. Buradan e, orta ekrandaki ayarlarımızı yapabiliyoruz. Yakıt tüketimi, navigasyon, ayarlar vesaire. Araçta ambiyans aydınlatma mevcut. Şuralarda var. Şuralarda yine var. Ön göğsün devamında aydınlatmamız devam ediyor. Havalı süspansiyon var. Çok güzel bir özellik. Şurada özellikle mesela şuna bastığınızda araç beş santimetre kadar yükseliyor ve elli kilometre hızdan sonra siz daha fazla hızlanırsanız araç tekrar daha iyi yol tutabilmek için kendini yere yaklaştırıyor. Sport moda aldığınızda süspansiyonu çok net bir şekilde daha böyle sert, hızlı bir şekilde çukurları, yoldaki bozuklukları sönümlediğini görüyorsunuz aracın. Çok ciddi anlamda fark ettiriyor. Ekran tabi renkleri birazcık yaşını belli ediyor. Tuşlardan da artık ekranın ayarlarıyla oynayabiliyorsunuz. Kontrastı, parlaklığı. Aracın genel iç özellikleri bu şekilde. Ön tarafta baktığımızda farlar dikkat çekiyor. Bu makyajlı kasa olarak geçiyor. Bundan öncekiler daha sade, daha demode hissettirirken bu kurtarıyor kendisini. Ancak full L E D değil, xenon farlar var. İçerisinde xenon teknolojisini aydınlatıyor. Evet, sürüş videosu neden çekmiyorsun diyordunuz. Şu an ekibimizden bir arkadaşımız yanımızda ve bize yardımcı oluyor. Sürüşünden biraz da kullanım sırasını bahsedelim. Koldan vitesimiz. İki kere aşağı aldık ve şu an drive modundayız. Şu an eco moddayız. Araç tabi altı silindir üç litre olduğu için hafif yokuş yukarı gidiyoruz ama normal düz yolda gidiyoruz gibi bir çekişi var, gayet tatminkar. Böyle konforlu bir şekilde virajlardan geçerken bir miktar yatma oluyor tabii ki süspansiyonda normal modda. Yalnız bir alt sınıflara göre, bir E serisi, bir A altıya göre böyle yoldaki sönümlemeleri süspansiyonun Böyle pofuduk pofuduk gidiyoruz. Range Rover'larda da buna benzer bir hissiyat almıştım daha önceden bindiğimde, kullandığımda. Yalıtım konusunda aracın yalıtımı gayet güzel. E serisi gibi bir yalıtım var. Kapı fitillerinin sanırım zaman içinde değişmesi gerekiyormuş. Ee, arkadaşımız onu da değiştireceğini söyledi. Onu da değiştirdiğinde sıfıra sıfır güzel bir ses yalıtımı olacağını düşünüyoruz. Tabii böyle sürüş videosu deyince böyle eko modda pofuduk pofuduk gitmek çok sarmıyor. Şuradan hemen süspansiyonumuzu sport moda alıyoruz. Aşağıdan da şanzımanı sporta alıyoruz. Buradan bir U dönüşü yapıp aynı yoldan bir tekrar gidelim. Evet, sport moddayız. Manuele de alırsak arabamızı gayet yürüyor araç. Motordaki o hacmi hissedebiliyorsunuz aracı kullanırken. Böyle bin beş yüz motor, bin dört yüz motor bir araç gibi bir hissiyat vermiyor. Motor biraz da kükrüyor tabii altı silindir olunca. Bu altı silindir dizellerde ilk iki bin altı yılında bir arkadaşımın X beşine binmiştim. Araç altı silindir dizeldi. Arkadaşa ya bu dizel mi emin misin diye sormuştum. Normalde dizeller tır tır diye çalışır. Yalnız süspansiyon sportu alınca inanılmaz fark ediyor. Gidiyor yani araba zaten sıfır yüzü dediğimiz gibi yedi saniyenin altında. Frenler biraz daha iyi olabilir. Frenlerde de yine iri bir araç kullandığınızı hissediyorsunuz. Şuradan kaçak bir dönüş yapalım. Bakın yokuş yukarı basıyorum. Şu an hafif arkasını bırakıyor. Yokuş yukarı ve tam gaz olunca.
Evet, bu da ilk gerçek sürüş videomuz olsun. Yalnız asfalt buralarda yeni dökülmüş, çok güzel. İnsanın aracı kullanası geliyor biraz daha. Ha, şanzıman tepkilerinden bahsedelim. Şu an üçteyiz. Biraz bekletiyor şanzıman. Kaç ileri şu an tam bilemiyorum ama onu da altyazı olarak ekleriz. Araç on yaşında, iki yüz altmış bin kilometrede. Bu yıl içerisinde, yani son altı ay bir senede dört beş bin dolar kadar masraf yapılmış araca bu son bir yıl içerisinde. Bu nedir? Mercedes diyor ki iki yüz elli bin kilometrede süspansiyon körüklerini değiştirin. iki yüz elli bin kilometre olduğunda aracın körükleri değişmiş. Bu tabii ki bir maliyet. Şanzıman yağı tam on dokuz litre araç şanzıman yağı almış. Yine bu iki yüz elli bin kilometrede değiştirilmesi gereken bir parçaymış, öyle diyeyim. Aracın güncel yaklaşık değeri de nedir? doksan bin dolar gibi, hatta yüz bin dolar gibi bir aracın alım satım bedeli var şu anda. doksan yüz bin dolarlık bir araç aldığınızda dört bin beş bin dolara aracın ağır bakımlarını yaptırmak. Bu arada bu bedele yine dört adet fren diski ve fren balataları da dahil. Birkaç parça yine böyle boyalı düzeltmeler de dahil. Bence çok değil gibi yani, bilemiyorum. Yine takdir sizin. Durumlar böyle. Alınır mı derseniz o fiyatlara şu anda ne alabiliyorsunuz? Baktığınızda bin altı yüz motor sıfır bir üç serisi alamıyorsunuz. O yüzden eğer prestij istiyorsanız, araçta hacim olsun istiyorsanız, biraz da tabii bu tarz araçlarda istemek de gerekiyor. Hayata bir kez geliyoruz. Ne zaman bineceğiz? Şimdi değil de ne zaman dediğinizde o zaman, o zaman açıkçası bu ilk sahibinden bir araç da olunca çok temiz, gerçekten çok beğendim. Böyle bir araç bulunursa değerlendirilir gerçekten. Buralara kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Takip edelim. Elimize böyle güzel farklı araçlar geçtikçe sizlerle yine paylaşacağız videosunu. Videomuzu beğenelim. Takipte kalalım. Aklınıza takılanları yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.